Hem Fatih Sultan Mehmet hem de Atatürk bu Papa'nın İznik'e gelmesini engellemiş.
Evet.
Buna engel olmuş. Şu an engel olunmamasına karışıyorlar. Niye engel olunmasını istiyorlar? Özellikle gene seküler kesim bunu çok eleştiriyor. Yani sen sekülersin nasıl? Abi işine nasıl bir anda laiklik nasıl bir anda elden gitti de hadi İslamcı olalım, Hristiyanları sokmayalıma döndü bu olay.
Evet. Eleştirmek. Aynen öyle. Eleştirelim. Vallahi bir şey söyleyeyim. Bu yalanı ortaya atanlar harbiden sağlam atıyorlar. Allah aşkına biriniz Fatih de izin vermedi, Atatürk de izin vermedi cümlesini duyan biriniz bunun belgesini görebilir miyim dedi mi? Papa bize karşı saldırmadı, savaşmadı Enes. Kurtuluş Savaşı'nda.
Evet.
Kim savaştı? Yunanlılar.
Yunanlılar.
Kimdi onun başındaki adam? Venizelos. Bizim şu an baş düşmanımızı görüyorsunuz. Kolunda İsmet İnönü'nün karısı. İngiliz kralı Türkiye'ye gelirken cami minarelerinde hoş geldin kral yazan mahyalar vardı. Cami mahyalarında welcome diyerek İngilizleri karşılayan Venizelos'un koluna karısını takanlar mı Papa'ya gelme izni vermediler? Siz ne saçmalıyorsunuz? Ben şeriatçı, dindar bir adamım. Ben Müslüman bir adamım. Benim gözümde halifenin bilmem neresinden çıkan kıl, Papa'nın da, patrikliğin de, bütün Hristiyan dünyasının da hepsinin daha üstünde. Buradan bir takım komplolar üretmek, buradan bir takım ezoterik, egzantrik, bilmem ne, masonik, o bu şu fikirler üretmek ne oluyor ya?